Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün değişik bir şey yapacağım. Bugün ne yapıyoruz sizce? Ben fark mı? Bunu bence hiç kimse fark etmedi. Ondan çekeceğim. Şimdi size göstermek istediğim yere gideceğim. Adı neydi? Elmas kapmaca şeye geçin. Hızlı kaçışa dilim dönmedi. Hesaplaşma diyesim geldi. Şuraya bakarsanız bir inşaat gibi bir şey var ve oyunda inşaat teması ve inşaat diye inşaat yapan hiçbir şey yok. Sadece inşaatçı Jack'i var. O bir skin. İnşaat yapmıyor. O bir skin. Şimdi gitmek istediğim yere durdurup gidelim. Arkadaşlar devam edelim hemen. Şimdi şuraya bakarsanız şu çizdiğim yere bak. Okla iyice göstereyim. Değişik bir robot gibi bir şey var. Sarı ve mavi karışımı bence yeni bir robot karakter olabilir. Hiç bilmiyorum. Farklı bir şey de olabilir. Ve farklı şeyleri siz de biliyorsunuz. Niye güzel oluyorlar. Daha demin Max bug'a girdi. Video olunca ne kadar istek gönderiyorlar ya. Bazen öyle oluyor yani. Her YouTuber'ın büyük bir korku rüyası olabilir. Arkadaşlar otuz yedi mi sekiz mi kaç aboneyiz bilmiyorum. Bul, yapma bunu bana. Bul belanı bul. Şuraya bakarsanız bir şey var. Bir sarı araba taça takılmış, taça geçemiyor. Bir tane de Max'in enerji içeceği var. Çünkü burada da Max'in enerji içeceği şey yapmışlar, reklamını yapmışlar. Demek ki burada Max'in bir enerji içecek yaptığı bir yer var. Oradan biri alıp atmış olabilir. Max de atmış olabilir. Bilmiyorum. Arkadaşlar size video güzel miydi? Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ruh toplayıcısına da abone olun. Bana da abone olun. Asla unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.